yavaş yavaş Bir bakarsın Volkan olmuş Yanmışsın Arkadaş Dolduramaz Boşluğunu Ne El ele olmasın hiç o tarihten yülen gözlerde yaş Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş Evet arkadaş Kim olduğumu ne olduğumu nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden. El ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum. Hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dost birleşir. Ayrılsak bile kopamayız. Ortak olmak her sevince her El ele Olmayacak O da içten Yüren gözlerde De yaş Bir gün gelip Ayrılsak bile Seninle